Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Kayseri yöresinden, Kayseri oyun türkülerinden Kandilli Yazmayı Kaldır Yüzünden veya daha çok bilinen ismiyle Yekte isimli türküyü notalarını, türkünün notalarını seslendireceğiz. Solfejini yapacağız. Türkü Ahmet Yamacı tarafından 1955 yılında Ali Ulvi Erandaş'tan derlenmiş. İki dörtlük olarak notaya alınmış. Fakat küçük bir notalama hatası görüyorum. Başladığımızda onu izah edeyim. Referans sesimizi hemen alalım ve okumaya başlayalım. La, sol, la, si, re, do, re, do, si. Bakın orada bir ölçü tekrar işareti konulmuş. Üzerine 3 yazılmış. Yani 3 kez daha tekrar edin diye. Ama nereyi? Şimdi biz bu işaretten en son okuduğumuz ölçüyü anlarız. Fakat bu türkünün icrasında görüyoruz ki baştaki iki ölçü toplam 4 kez seslendiriliyor. Onun için oradaki bir yazım hatası. Bunu belirteyim. Evet, bu okuduğum yer toplam 4 kez çalınıyor ki bura aranameyi teşkil ediyor ve devam ediyorum hemen. Sol sol es fa sol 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 fa sol sol fa sol sol fa sol fa sol mi re re sol fa sol mi re re sol fa sol mi re. Devamı çok benzer bir ezgi. Hemen oradan devam edelim. Alırım dedin bölümü es. Fa sol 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 fa sol sol fa sol sol fa sol fa sol mi re re sol fa sol mi re re sol fa sol mi re. Ve lisanlara geldim senin yüzünden bölümüne geçiyoruz. Es. Fa sol la la sol fa sol mi re re sol fa sol mi re re do re do si. Evet, bundan sonra nakarat bölümüne geçiyor arkadaşlar. La sol mi mi re re do re do si la sol la si re do re do si es la sol la si re re do re do si. Yine aynı ezgiyle devam ediyor delikanlılıkta. Es la sol la si re do re do si ve burada ata binişi bölümü farklı. Es mi fa mi re re do re do si la sol la si re do re do si la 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 sol la la si re re do re do si. Ve ikinci sayfamıza geçiyoruz. Yine benzer ezgilerle devam ediyor. La sol la si re do re do si es la si re do re do si es la si re do re do si es la si re do re do si. Ve buradan senyo ile en başa dönüp eserimizi ikinci sözlerini Okuyoruz ve türkümüz bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı gerek uzun sap gerek kısa sap dersleri için, gerek gitar, keman dersleri, makam dersleri, usul dersleri için takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve video bilgilerini mutlaka kontrol edin. Sağlıcakla kalın. Bir başka derste görüşmek dileğiyle.